Merhaba. Çağrı başlatma. İletişim menüsü altında bulunan santral seçeneği içerisinde çağrı başlatma kısmı ile apartman veya sitenizin malik ve sakinlerine çağrı başlatabilir, S M S ve e-posta yollayabilirsiniz. Açılan sayfada kişi listesini göreceksiniz. Seçeceğiniz kişinin sol kısmındaki işlem yerindeki sembole tıklarsanız kişi iletişim formuna ulaşacaksınız. Bu kısımda kişinin bilgileri gözükmektedir. Çağrı başlat ile kişiyi arayabilirsiniz. S M S ve e-posta kısmına mesajınızı girebilirsiniz. Hangisini yollayacağınıza karar verip gönderebilirsiniz. Bu kısım sizlere iletişim konusunda büyük kolaylık sağlayacaktır. Alt kısımdan detayların Excel, Word, P D F formatlarını çıkartabilirsiniz. Unutmayın, Dijiyon Destek ekibi olarak canlı destek üzerinden haftanın yedi günü gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar destek vermekteyiz. Haftanın yedi günü yanınızdayız.